Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı ünite ile devam ediyoruz. altıncı ünite elementler konusu. Bizim e, daha önce çalışma yaptığımız bir konu aslında. Biz daha önce elementlerde I D, name ve XPath elementlerini görmüştük. İlk olarak ilk dersimize girelim ve bakalım burada neler var. Görüldüğü üzere elementleri burada tanımladık. Liste halinde sıraladık bu şekilde. I D elementini zaten daha öncesinde kullanmıştık. Name elementi ve XPath elementini kullanmıştık. Peki link text veya da partial link text, tag name, class name ya da C S S selector elementlerini nasıl bulacağız? Bu dersimizde, bu videomuzda bunları işleyeceğiz. Tabii ki tekrardan I D, name ve XPath'i e, küçük bir tekrar edeceğiz. Bunları tekrar e, aklımızda kalıcı olsun diye e, tekrar etmekte fayda olacak arkadaşlar. Daha sonrasında link text'i göreceğiz. Daha sonrasında partial link text'i göreceğiz. Tamam, ilerleyelim. Diğer kısmına daha fazla element bulmak istersek görüldüğü üzere burada arkadaşlar, özür dilerim. Find element diyoruz. Yani sadece bir tane, e, yani bir adet bir içerik bulmaya çalışıyoruz. E bu, burada da find elements dediğimiz zaman da kodlama yaparken bize bir liste döndürüyor Selenium arkadaşlar. Find elements by name dediğimiz zaman name elementine ait değişkenlerini de, e, değişkenlerini liste olarak bize geri yansıtıyor. <clears throat> Find elements de kullanılabilir elbette tabii ki. Bu dersimizde de find elements'i e, kullanacağız. Ve e, bu konuyu e, anlamakta, iyi bir şekilde anlamakta fayda var. Çünkü testler yaparken belki e, XPath kullanamayacaksınız. Veyahut da name değişkeni kullanamayacaksınız. Name elementi kullan kullanamayacaksınız belki de. O yüzden diğerlerini de bilmekte fayda var arkadaşlar. Burada da by metodu ile e, element bulmak e, başlığı altında görüldüğü üzere burada modülümüzü import ediyoruz. Import by. E, yine aynı şekilde tarayıcı nokta find element diyoruz. Fakat parantez içerisinde by nokta e, xpath ya da I D, burada da görüldüğü üzere link text, partial link text, görüldüğü üzere tek fark e, büyük harflerle yazıl, yazılışı. Burada da zaten e, link text'in bu buna eşit olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Peki dilerseniz e, diğer dersimize geçelim. Hemen buradan bunu bitirdik. Bunu da e, bu arada by e, yöntemiyle bu derste işlemler yapacağız arkadaşlar. Peki I D elementini almak.
Burada örnek olarak bir H T M L e, bilgisi verilmiş. Buradaki name değişkeni username, password ve continue. Biz, biz bu şekilde by nokta I D login form dediğimizde de login form'daki e, elementleri bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki biz bir örnek e, işleyelim. <clears throat> Özür dilerim. İlk örneğimiz I D elementini almak olacak. Biz bunu daha öncesinde yapmıştık zaten arkadaşlar. Hemen kolayca bir örnek göstermek istiyorum sizlere ve e, yaptığımız işlemleri pekiştirmiş e, olacağız. Bu şekilde de aklımızda daha da kalıcı bir şekilde kalmış olacak. Peki I D elementini almak. Öncesinde ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İlk önce gerekli olan e, modülü import ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Bu şekilde import ediliyordu. <clears throat> Burada da görüldüğü üzere zaten ben burada tarayıcımı tanımladım. Bu şekilde tanımladım arkadaşlar. Sizler de tanımlayın. Daha sonrasında şimdilik bunu bir simge durumuna küçülteceğim. Daha sonrasında ilk örneğimizi e, işleyeceğimiz e, web sitesi Yemek Sepeti arkadaşlar. Kullanıcı adı ve e-posta şifre kısmı var görüldüğü üzere. Biz bunlara ne yapıyorduk e, element bulmak için? Kolay, en kolay yönteminde ne yapıyorduk? İncele diyorduk arkadaşlar. Ve şu şekilde şu şekilde bir XPath alıyorduk. Bu en kolay şekil, şeklindeydi. Peki I D nasıl alıyorduk? Bakın burada name ve I D değişkenleri var. Ta, e, buradaki aldıkları değer name değişkeninin aldığı değer username, I D değişkeninin aldığı değer ise yine username. Peki ben I D değişkenini kullanarak bunu alıyorum. Username değerini, verisini alıyorum ve geliyorum e, PyCharm'a. Element eşittir tarayıcı nokta find element by neydi arkadaşlar? I D. Ve onun aldığı e, veri neydi? Username. Özür dilerim. Şurada element yazacaktık. Peki e, elementimi aldım. Daha sonrasında örnek bir veri gönderimi işleyelim arkadaşlar. Biz şu şekilde de veri gönderebiliyorduk hatırlarsanız. Element dot send keys diyerek de buraya string halinde veri gönderebiliyorduk. Bu şekilde de veri gönderimi yapabiliyorduk. Fakat istersek şu şekilde de veri gönderimi, gönderimi yapabiliyorduk. Yine string içerisinde tabii ki ama bu videomuzda, bu örneğimizde yine böyle bir tanımlayarak e, gidelim. Daha iyi anlamış olursunuz diye düşünüyorum. Hemen nokta send keys diyorum. Örnek bir e, mail yazıyorum. Rastgele bir şey yazıyorum arkadaşlar.
Tamam. Bu işlemi yapacak e, benim e, yazdığım test. Daha sonrasında da e, tarayıcı, özür dilerim, tarayıcıyı otomatik olarak kapatmasını istiyorum arkadaşlar. Tabii bu işlemler çok çok e, hızlı olacağı için hemen tarayıcımın bu işlem biter bitmez hemen kapanacağı, hemen kapanacağı için bir şeyler yakalayamayacağız, göremeyeceğiz belki. O yüzden şu şekilde e, sleep metodunu import etmek istiyorum arkadaşlar. Sleep diyorum. Hatta şu şekilde iki saniye burada da bekletelim. Daha sonrasında e, tarayıcıdan çıkmadan önce de üç saniye bekletelim ve e, neler olduğunu hepimiz görelim. Peki biz burada neyi unuttuk? E, bu web sitesine e, göndermeyi unuttuk. E, <laughs> veriyi aldık ama maalesef web, e, te, yazdığımız testi yönlendirmedik arkadaşlar. Buradan tarayıcı nokta get metoduyla kolay bir şekilde e, yönlendiriyorduk. Bu web sitesine bu şekilde yönlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra element buluyoruz. Özür dilerim, ben tarayıcı nokta get'i unutmuşum. Hemen bunu çalıştıralım ve sonucu gözlemleyelim. <clears throat> Burada yanlışlık yaptım sanırım. Hemen bir kontrol edelim. İlk dersimizde şu şekilde import ediyorduk. Common, aa, özür dilerim arkadaşlar. Burada by demeyi unutmuşum. Tamam. Hemen I D elementini almak kısmına geçelim. O yüzden burada by unuttuğumuz için böyle bir hata aldık. <clears throat> Peki şimdi çalıştıralım. Hatta şu şekilde çalıştırmadan önce print element olmasını istiyorum. Böyle bir bakalım biz ne buluyoruz. Görüldüğü üzere bizim burada yazdığımız Gmail buydu ve göndermiş oldu arkadaşlar. Daha sonra tarayıcıyı e, kapattı. Görüldüğü üzere biz burada bir element buluyoruz ve bizim bulduğumuz element şu şekilde arkadaşlar. <clears throat> e, Selenium bulduğu element bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgi olsun sizin için. Peki I D almayı öğrendik. I D e, değişkenini alarak e, işlemler yapmayı, test yazmayı öğrendik. Peki daha sonraki dersimize geçelim. Bir sonraki dersimize geçelim. Pardon, bunu bitirmedik. Name elementini almak. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere burada find element by name diyerekten işlemleri kolay bir şekilde yapabiliyor. Hemen küçültelim.
Bu web sitesinde de, yani yemek sitesinde de şu şekilde name değişkenini alabilirdik. Fakat e, ben Twitter üzerinden e, bu işlemi yapmak istiyorum. Daha iyi, e, farklı bir örnek olması açısından. Burada görüldüğü üzere e, name değişkeni session username or email diye adlandırılmış. Peki name değişkenimi hemen alıyorum. Ve burada e, alacağım veri, yani istediğim aldığım veri buydu. Peki bu I D yerine ne yazıyorum? Burada hemen name yazıyorum arkadaşlar. Bu yine aynı kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Peki gitmek istediğimiz web sitesi Twitter'dı. <clears throat> Evet. Twitter'a gidiyoruz. Name değişkenimizi aldık. Çalıştıralım ve sonucu gözlemleyelim arkadaşlar. <clears throat> Görüldüğü üzere burada iki saniye beklettiğim için biraz geç gönderiyor tabii ki. Daha iyi anlamamız açısından ben burada bekletme süresi koymuştum. Görüldüğü üzere name değişkeniyle işlemler bu şekilde arkadaşlar. Peki name değişkenini de öğrendik. Daha önce biliyorduk ve tekrar etmiş olduk bu iki elementi. Şimdi ise XPath elementine geçelim. XPath de e, çok kolay bir yöntem. XPath'i zaten e, daha öncesinde e, yapmıştık. Burada da zaten e, uygulama içerisinde zaten XPath'ler var. <clears throat> Zaten XPath bize otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Mesela ben bu buradaki Twitter e, web sitesindeki e, name değişkenini almıştım. Şimdi XPath değişkenini alarak aynı işlemi yapabilirim arkadaşlar. Bunu küçülteyim. XPath değişkenini aldım. Buraya o zaman ne yazacağım? XPath yazacağım. Hemen şurada bu veriyi de şu şekilde yapıyorum. Görüldüğü üzere XPath bu şekilde geliyor. Ve burada biraz e, kod satırı uzuyor arkadaşlar. Çalıştıralım ve tekrar sonucu gözlemleyelim. <clears throat> Görüldüğü üzere aynı e, sonucu elde etmiş olduk. XPath'ini alarak da e, test yazabilirsiniz veyahut da name değişkeni alarak da yazabilirsiniz bu e, işlemi. Peki XPath'i alarak da e, öğrendik. Peki link text e, elementini almak. Link text'i nasıl alacağız? Görüldüğü üzere burada bir örnek verilmiş. Link text örneği ve partial link text örneği e, beraberinde verilmiş arkadaşlar. Çünkü hemen hemen e, ikisi birbirine benzer. Zaten az, e, az sonra yapacağımız örnekte de bu konuyu daha iyi anlayacaksınız.
Peki bunun için e, bir web sitesi olarak Google'ı kullanıyorum. En kolay e, ve örnek vereceğim yer Google oluyor arkadaşlar. Ne yapabiliriz burada? Mesela burada <clears throat> İngilizce yazıyor. Text halinde yazıyor ve gördüğünüz gibi burada bir href e, alıyor. Buradaki İngilizce dili. Tamam. Buradaki aldığı href'i e, yönlendirebilirim. Nasıl yönlendiririm? Buradaki İngiliz, yani buradaki İngilizce yazan text'i kopyalayarak gönderebilirim arkadaşlar. İlk olarak link text'i kullanalım. Peki burada XPath yazıyordu. Biz bunu ne yapacağız? Link text yapacağız arkadaşlar. Ve şurayı silelim. Burada da aldığımız text İngilizceydi. Ve U R L'mizi kopyalayalım, bunu küçültelim. <clears throat> Peki biz burada ne yapacağız? Ee, bu elemente tıklama işlemi yapacağız. O yüzden send keys e, kısmını, parametresini siliyorum. Click işlemi yapacağımız için burada iki saniye bekletmekte fayda var. Çünkü e, olayı, e, simüle edilmiş e, olayı daha iyi anlamak için arkadaşlar. Görüldüğü gibi sadece İngilizce yazısını aldım ve sonucu hemen gözlemleyelim. Görüldüğü üzere e, buradaki az önce İngilizce yazan kısma tıkladı ve başarılı bir şekilde tarayıcım otomatik olarak kapattı arkadaşlar. Link text'te çalışma e, yöntemi bu şekilde oluyor. Peki link text'i de e, öğrendik. Özür dilerim. Hemen partial link text göstereyim. Zaten burada da görüldüğü <laughs> üzere mesela ben bu e, İngilizce kısmındaki English e, kısmındaki H ve S harflerini siliyorum arkadaşlar. Bakalım e, bu sefer ne olacak? Tabii bu buradaki link text yaz-, yazısını da sileceğiz. Link text'i bulmayacağız. Partial link text'i bulacağız arkadaşlar. Daha sonraki e, elementimiz ise link text'ten sonraki de tag name olacak. Tag name'i de güzel bir şekilde size göstereceğim uygulamalı olarak. Tamam. <clears throat> Bunu çalıştıralım ve yine aynı sonucu elde edeceğimizi bilmekte fayda var. Görüldüğü üzere yine aynı şekilde İngilizce yazan, yani English yazan yere tıklanıldı ve başarılı bir şekilde hiçbir hata almadan e, tarayıcımı otomatik olarak kapattı. Görüldüğü gibi English yazmadım. İlk son iki harfi silmiştik arkadaşlar ve partial link text'e çalışma yöntemi e, bu şekilde arkadaşlar. Daha farklı web sitelerinde denemeler yaparak siz kendinizi geliştirebilirsiniz bu konuda. Peki tag name e, nasıl bulunuyor? Görüldüğü gibi oldukça e, basit bir yöntemi var.
Element by tag name. Mesela burada örnek olarak H bir verilmiş. Biz de böyle bir örnek e, yapmaya çalışalım. Buradaki partial link text değil, tag name olacak. Hemen tag name yazalım. Ee, örneğini vereceğim e, web sitesi benim kendi kişisel web sitem olacak. Hemen geliyorum. Web sitemin U R L'sini alıyorum ilk olarak. Buradaki U R L'yi yapıştırdım. Peki tag name'i bulacaktık. Tag name olarak örnek verecek olursak arkadaşlar, buradaki e, H bir görüldüğü üzere burada H bir class ismi tanımlanmış. Buradaki H biri ben bulabilirim. Yani bunun içerisindeki e, textleri alabilirim arkadaşlar. Peki nasıl alıyoruz bunu? Tag name dedik. Buraya H bir yazmamız yeterli oluyor arkadaşlar. Click işlemi yapmayacağız. Biz burada <clears throat> print element diyelim ilk olarak. Ve burada e, sleep işlemi yapmayacağım. Daha sonrasında şöyle bir e, hatta bunları bu şekilde yazalım arkadaşlar. Try diyelim. Buraya da bilgi mesajı e, aktaralım arkadaşlar. Element bulundu. Ve except oluşturalım. Hata. Eğer e, herhangi bir hata olursa bize hata mesajı verecek ve daha sonrasında tarayıcıdan yine otomatik olarak çıkmasını istiyorum. Bu şekilde e, hatırlarsanız bu şekilde kodlama yaparsak daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ve çalıştıralım. Tekrar sonucu gözlemleyelim. Görüldüğü gibi element bulundu. Fakat şöyle bir e, az önce de örneğini gösterdim size. Şöyle bir element buluyor bize. Çok normal. Biz burada element bulduk. Tamam, çok güzel. Fakat elementin e, içeriğine ulaşmak istiyorduk biz. Bunun içinde içeriği text halindeydi ve bunun içerisinde, bunun içinde bizim nokta text dememiz yetiyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada e, birçok parametre metot çıkıyor. Fakat biz şu an için e, text aldı, almak istediğimiz için text'i seçiyoruz. Çalıştıralım tekrardan. Görüldüğü gibi e, buradaki ilk iki e, yazıyı almış oldu. Çünkü bunun ikisi de arkadaşlar H bir tagın, tagının içerisindeydi ve bu şekilde elementi bize e, aktarmış oluyor Selenium. Görüldüğü gibi nokta text demeyi unutmuyoruz. Çünkü Selenium'un bulduğu element text halinde bize istediğimiz e, veri olarak gelmiyor arkadaşlar. Bizim onu nokta text diyerek almamız gerekiyor. Bu şekilde tag name'lerde bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler tabii ki farklı web sitelerine denemeler yapmanızı size öneriyorum. Tag name'i de bitirdik arkadaşlar.
Class elementini bulmak. Evet, örnekte de görüldüğü gibi oldukça e, kolay bir örneği var burada. Peki class name'i e, nasıl buluyoruz? <clears throat> Yine bu web sitesi, e, kendi web sitem üzerinden e, örnek verebilirim. <clears throat> Görüldüğü gibi şurada e, bir basit bir başlık var veyahut da e, yine tamam şu şekilde yapalım. Buradaki P class e, kısmına geliyorum arkadaşlar. Şurada da daha iyi görürsünüz belki. Buradaki class'ı alıyorum. Class name'den bulacağız. Buradaki class'ı aldık arkadaşlar. Class'ın e, verisini aldık. Class name kullanacağız. Ki class name'i bu şekilde tanımlıyoruz. Buradaki aldığımız, az önce aldığımız veriyi bu şekilde tanımlıyoruz. Fakat buradaki fark find element diyerek değil, find element diyoruz arkadaşlar. Element dediğimiz zaman bize Selenium bir liste döndürüyor arkadaşlar. Bu yüzden direkt siz listeye nokta text diyerek veriye ulaşamazsınız. İlk olarak işlemin başarılı olup olmayacağını bir deneyelim. Daha sonrasında eğer başarılı olursa istediğimiz veriye erişebileceğiz arkadaşlar. Hemen çalıştıralım ve testimize başlayalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada e, elementi bulmadı. Hemen başka bir e, deneme yapalım arkadaşlar. Bir saniye hemen. Tamam, çok güzel. Buradaki görüldüğü gibi section class about me e, kısmı var arkadaşlar ve burada görüldüğü üzere bunun e, bu class'ını aldı. Farklı farklı veriler var. Biz bu about me e, verisini alıyoruz. Class'ın class'a ait olan veriyi alıyoruz arkadaşlar. Class name yazılı hali hazırda orada. Tamam. Şimdi tekrar deneme yapacağız arkadaşlar. Görüldüğü gibi element bulundu ve görüldüğü gibi burada liste halinde bize elementi veriyor arkadaşlar. Ben e, buradaki verilere ulaşmak istersem, burada görüldüğü gibi veriler bu class'ın içerisinde. Buradaki verilere ulaşmak istiyorum. Peki nasıl yapıyorum bunu? Şimdi bize bir liste döndürdüğü için sıfırıncı e, indeksindeki text'ini istiyorum arkadaşlar.
Bu tabii ki farklı web sitelerinde denemeler yaptığınız zaman da size e, belki beş elemente beş e, elemente iteme sahip bir liste döndürebilir. Fakat bize bu şekilde döndürdü. Ben element sıfır nokta text diyerek ben istediğim veriye ulaşabilirim arkadaşlar. Ve tekrardan e, çalıştıralım. Sonucu gözlemleyelim ve bu konuyu daha iyi anlayalım. İlk başta e, küçük bir hata olmuştu. Onun için özür dilerim. Görüldüğü gibi element bulundu yazısını burada aldık ve aldığımız veriler görüldüğü gibi buradaki buraya, bu class'a sahip bütün veriler arkadaşlar ve bu şekilde class name'ini bu şekilde kullanarak e, işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Eğer diyelim ki web sitenizde XPath ile çalışamıyorsunuz veyahut da name ile çalışamıyorsunuz. Class name ile de bu şekilde çalışmalar e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Class name elementi de bulmak bu şekildeydi. C S S Selector kaldı arkadaşlar. C S S Selector'ını hemen inceleyelim. Görüldüğü gibi bize böyle bir e, örnek e, verilmiş. Find element by C S S Selector deyip P, yani buradaki class'ın e, solundaki e, alınan tag ismi P, yani P nokta content dediğimizde, yani class'ın ismini dediğimiz zaman biz buradaki site içeriğine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Peki bunu da hemen örnek bir örneğini göstermek gerekirse ilk öncelikle web sitesini değiştireceğiz. Selenium'un e, orijinal web sitesinden, e, dokümantasyonundan e, ilerleyeceğiz. Buradaki U R L'de ben şuradaki e, veriyi almak istiyorum C S S Selector kullanarak. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle U R L'mizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Burada ne kullanıyoruz? Class name'i artık geçiyoruz ve burada C S S Selector'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki e, about me olmayacak artık. Peki alacağımız veri nasıl olacak? Hemen gelelim, incele diyorum. Görüldüğü gibi U L class simple var. Peki C S S Selector ile nasıl bulacağız bunu? Bu class'ın yine verisini alıyorum ve unutmuyorum ki bu U L tagına ait bir class. Tamam, U L e, tagını alıyorum arkadaşlar ve buradaki aynı, aynı şu şekildeki örnekteki gibi bir e, işlem yapacağım. U L nokta simple dediğim zaman bu şekilde bizim istediğimiz sonuca erişeceğimize inanıyorum. Çalıştıralım. İlk önce bir test edelim. Eğer hata alıyorsak hatamızı da düzeltelim arkadaşlar.
Görüldüğü gibi hata almadık ve element bulundu e, yazısı karşımıza geldi arkadaşlar. <clears throat> Görüldüğü gibi ilk başta şu şekilde find elements dediğimizde buradaki e, şunlar ayrı bir liste içerisindeydi. Hemen tekrar incele diyerek size daha iyi anlatmak istiyorum. Görüldüğü gibi U L class simple li içerisindeydi. Hepsi böyle bir liste içerisindeydi arkadaşlar ve bu şekilde elements'i yine kullanarak ve sıfırıncı indeksini kullanarak buradaki e, class'ın class'a ait verileri çekmiş olduk. E ben buraya bir yazsaydım bunun e, buradaki veriler karşımıza çıkacaktı arkadaşlar. Ve C S S selektörle çalışma e, şeklinde bu şekilde. E, ayrı ayrı bunların tabii ki kodlarını size yine GitHub'da paylaşımı yapılacak arkadaşlar. Yine bu şekilde e, mobil uygulamamızda dersleri tekrar edebilirsiniz. Konuyu daha, anla, daha iyi anlamak için veya anlamadığınız herhangi bir yer olursa yine sorabilirsiniz arkadaşlar. Elementler konusu bu şekildeydi. Daha sonra explicit ve implicit, implicit e, bekleme konusu var arkadaşlar. E, bunlar da önemli konular, bizim işimize yarayacak konular. E, bunları kullanarak e, testler e, yazabiliyoruz. Yazmak daha sağlıklı olacak belki de. E, bu dersimiz, bu videomuz bu şekildeydi. Umarım e, çok iyi bir şekilde anlatmışımdır. Umarım e, takıldığınız herhangi bir yer olmamıştır. Eğer yine takıldığınız herhangi bir yer varsa, sormak istediğiniz herhangi bir yer varsa yorumlarda bu soruları sorabilirsiniz gönül rahatlığıyla. En iyi şekilde size geri dönüş e, yapmaya çalışacağım. İyi günler diliyorum ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.